Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en güzel ara- araba oyununu oynayacağız. İsmi de burada yazıyor. Bakın şöyle. Bunları sonra yaparız. Güzel araba oyun güzel olduğu için heyecanlıyım. Hemen New York'a başlıyorum. Amerika'nın New York'u. Babam gitmişti. Haydi başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Biraz sesini açayım. Tamam, yeter. Bir göstereyim. Bakın bu şey saat tutma. Bu da gaz. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir de su, suda gidelim. Bismillah. Arkadaşlar bir de şu var. Burada da bu bizim drone'umuz. Drone'umuzu havayı bile değiştirebiliyoruz. Şimşekli. Hı hı. İşte böyle. Bir de suyun içine girek mi? Gir, girmiyor. Girmez tabii. Bak şimdi sadece yağmur yağıyor. Bulutlu. Ve güneşli ve hiçbir şey yok. Sadece güneş var, bulut biliyor. Neyse. Boş verin. Bu da kapatma. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar vallahi sesini kısmak istemiyorum. Çünkü oyunun harikası bu. Bismillah. Lan oha ama lan. Bir daha yapalım şuraya kadar. Çarpacağız. Hızımız iki yüze kadar gidiyor.
Bismillah. Oha. Lan oyun dışı. Oha. Lan gizli geçit. Arkadaşlar gizli geçit. Arkadaşlar bir e, iki dakika iki saniye bekleyelim. Şöyle reklamları hiç sevmiyorum. Çıkalım. Şöyle ben de vurayım. Tamam, bitti. Hemen yine başlayalım. Ne? New York'tu. Hemen. Şimdi ne oldu sence? Araba kapandı. Şöyle şöyle gideceğim bu sefer. Ağır çekimde. Daha şuraya gidelim. Hayır. Hayır. Değil mi? <laughs> Öf. Oy. Şu an ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendisi gidiyor bazen arabanın. Arkadaş biraz sesini kısalım. Çok sesli. Siz böyle baş başka yerlere kazmayın da öyle. Bir, bir dakikada para buldum. Şimdi şöyle yapalım. Yani bu değildi. Çıkalım.
Hayatta kalmış şans. Yani burada arabamız diyoruz ya. Yani araba çok iyi, hiçbir şey olmamış. Diyelim ki bakın. Araba çok iyiydi. Biraz güç, gücü azaldı. Öyle. Tövbe. Arkadaşlar vallahi gizli geçit var buralarda. Şu an ağır çekimdeyiz. Bu arabanın sesiydi. Arabanın camından bakayım. Ekran değiştirelim. Şu an ben konuşmuyorum. Dinleyin. Bakın şimdi ne olacak. Ben hiç dokunmadım. Arkadaşlar ya yanlış bir şeye bastım. Go. Hadi çıkalım. Yeniden yapalım. Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum hiçbir şeye. Bakmayacağım. Bismillah. Ama tövbe. Oha. Araba çöpe dönüştü. Ne yapalım?
Ne oldu şimdi? Nereye çarptın? Bir dakika. Hop. Oha ama. Üf, arabanın bir beşi gitmiş. Anne ama ya. Uh. Şu an ben konuşmayacağım. Gerçek hayata bakın. Yani şu an kaza yapmadınız. Şu an araba normal gidiyor. Şu an arabasını fark etmek istiyor. Size hayal kuruyorum. Hayal güç, elinizi güçlendiriyorum şu an. Şunu şöyle yeniden yapalım. Tövbe estağfurullah. Çıkalım. Şu an adam, adam yere gitmek istiyor. Şu an arabasını park edecek. Şuralara. Al. Arabanın bir, bir de biri gitti. Arkadaşlar. Araba durmuyor. Araba arabası abi arabasını fark edemedi. Şimdi buraya fark edecek. Oha. Oha. O, arabanın sıfır gücü kaldı. Lan oha lan motor. Motoru görüyor musun? Adam şu an yolda gitmek istiyor.
Şimdi şu önümüzdeki yerden bir şey alacak. Vam Arts'tan bir şeyler alacak. Fark edecek. Den dükkana çarptı. Ondan sonra adam duramadı. Aya, ayağını gaza bağlamış. Arabanın doksan dokuz. Bir adam hızlıca gidip dövmek istermiş ama arabayı kaçırmış ve çarpmış. Arabanın sıfırı kaldı. Ah. Ve arkadaşlar şimdi bir, ben, ben size Bombizen'den bahsedeyim. Ekranda yazıyordur. Mobizen ben bizim video çekmemize yardım eden bir tane e, uygulama. İşte o, o Mobizen'den videolar, YouTube'a video yükleyebiliyoruz. Bu da kolay. Oyun yükleme yerinden e, bak Mobizen diye söyleyin. Gerçeği Mobizen ama Mobizen diye yazılıyor. Siz Mobizen yazın. O önünüze hemen çıkar. Adamın arabanın ikisi gitti. Şimdi sıfırı kalacak arabanın. Sıfırı kaldı. Şimdi arabanın sıfırı kalacak yine. Sadece ikisi gitti. Şimdi hayal güçlerinize yardım edeceğim yine. Adam şuradan bir arabasını boyatacakmış. Şurada kırmızı yerden ama çarptı. Nasıl ayağı eli hala orada kaldı. Yine, yine dükkana çarptı. Arabası böyle kaldı. Burada ray. Ray yaz, yazan şey.
Tövbe. Bakın şimdi. Oha. Lan oha lan. Neyse çıkalım. Tövbe estağfurullah. Ne oldu lan bu arabaya? Araba çöpe dönüştü. Bakayım ne oldu be? Ray. Raydan çıkalım. Burada şöyle şey işte görebiliyorsunuz. Hemen çıkalım bundan, bu kadar yeter. Buraları yaptık, evet. Bunları yapmayak ya. Bunlar sıkıcı arkadaşlar. Şimdi ee, buna geçelim. Hmm, neye geçsek? Ama sadece iki tane yapacağız. Şimdi iki tane yapalım. Arkadaşlar bunlar arabası başkaydı ama yine bu arabayı koymuşlar. Tövbe estağfurullah. Dur lan. Şu yol arkadaşlar bir şey göster. Ama şu araba dursa şöyle yapalım. Tamam. Ben şuradaki pembe şey var ya. Pembe olan. Benim onu yakalamayı, ben de kaç bana onu yakalamaya çalışıyorum. Oraya koşuyorum ben araba. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Bismillah. Oh. Oh my gosh.
Lan benim arabam niye dönmüyor? Heh. Ya. Şu pembe şeyi ben yakala, yakalayamıyorum. Oha! Arabanın A Şimdi yaşam şeyini yapalım. Ya. Neyse bu eğlencesizdi. Nehir yolunu yap. Bunu arazi yaptık. Otoya, otoyol. Zorlu arazi yapalım bir de bitsin videomuz. O Minecraft yani Minecraft. Oha lan. Ben buradaki bütün hepsini isterdim. Hot Wheels. Squid Game. Spidey. Hot Wheels. Neyse yeter. Orada mister Beast'in çikolatası vardı. Lan oğlum zorlu şey dediniz bu muydu lan? Biz bunu... Bunlar bizi çarpıyor mu? Lan. Jet gibiydi. Oha! Oh! Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Videodan, bu videodan azıcık daha çekeceğiz. Hadi bye.